Her şeyimsin. Sevgilim, spangalem, aşurem, kurabiyem, badem şekerim, yavru kuşum, muhallebim benim, sulu köftem, Antep baklavam, pastane sevgilim, elma şekerim, Maraş dondurmam, tel kadayıfım, tatlısın çok tatlı, tahinli pekmezim helvam, tulumba tatlım, yaş pastam, kuru pastam revanim benim. Kalbimi deliyorsun, niçin horoz şekerine tuhaf bakıyorsun? Tatlı yemenin, şair sevmenin bir dozu vardır. Leblebi şekerim, pişmaniyem, K D V'si vardır. Hindistan lokumum, önemli mi şekersiz kalmak? Bal dudaklım, sana yüz simsaroğlu feda olsun. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf.